Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Gül'ün Örgü kanalına hoş geldiniz. Size şöyle güzel bir yelek modeli göstereceğim. Alize'den örebilirsiniz. Ben bunu lif ipinden yaptım. Size göstermek için örnek olaraktan normal ipten de size şimdi modelimi göstereceğim. İnşallah. Şöyle bir miktar zincir çektim. Üstüne trabzan yaptım. Size şimdi modelimi göstereceğim hazırsanız. Şöyle 4 trabzan çektim. Bir zincir çekiyorum. 1 2 3 4 atladım. Trabzan yapıyorum. 9 tane trabzan yapacağım. Bu bir Alize'den ördüğümüz güzel bir yelek modeli. 3 6 7 6 oldu. 7 8 9 tane olacak. Sayayım 1 3 8 tane. Şöyle ikinci modelimi kurdum. Şimdi üçüncüyü 1 2 3 4 5 6.ya batıyorum. 8 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere, aynı yuvaya 8 tane trabzan yapıyorum. 3 6 7 8 5 trabzan atlıyorum. 2 3 4 5 trabzan atlıyorum. Modelimi kuracağım. Böyle modelimi yaptım. Altı biraz çeke oldu. Şöyle göstereyim. Trabzan yapıyorum. 2 3 2 zincir trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Şimdi şöyle şu yuvaya üstündeki, nasıl göstereyim? Şu üstündeki yuvaya giriyorum. Karşılıklı. 1 2 3 4 5 6 7 böyle yuvaya giriyoruz. Şu modelimizin süslü yeri oluyor.
8. Aynı işlem, karşıya gidiyoruz. 1 2 3. Yani böyle araya giriyoruz, yuvaya. Üstteki yuvaya girip örneğimizi yapıyoruz. Böyle dalgalı dalgalı olacak burası. Şöyle dalgalı olacak. Üstten böyle üstteki yuvadan giriyoruz. Sık iğne örüyoruz. Yuvadan girdik, sık iğne olarak çıkıyoruz karşıya. Yuvanın tepesinden örmüyoruz. Şu gösterdiğim yerden şöyle gösterdiğim yerden yuvaya giriyoruz. Tepesinden örmüyoruz, yuvaya giriyoruz. Şu ön tarafı böyle olacak, süslü. İkinci sıramızdayız. 3 zincir çekiyorum. Şu tepeye batıyorum. Şu kendi tepesine değil. Bak şurayı ördük ya, şu ikinci sık iğne ördüğümüz yere batıyoruz. 9 tane aynı yuvaya, pardon 8 tane batıyoruz. Modelimiz oluşuyor. Tamamı bu modelimizin. Ama güzel bir model oluyor. 3, 6, 7, 8. Size modeli sizinle paylaşmak istedim. Güzel olduğu için. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Orta kalınlıkta bir iple örebilirsiniz. Alize'den örebilirsiniz. Şu trabzanımızı çift başını dolayarak da yapabilirsiniz. O zaman daha uzun oluyor. Ama ben böyle tercih ettim. Daha güzel oluyor böyle. Hanım hanım oluyor. 3, 6, 6, 7, 8. İşlemimiz böyle. Çok güzel bir modelimiz. Şu ikinci sıramız sık iğne. Şu tepesine sık iğne. Tepeden gitmiyoruz. Gösterdiğim yerden gidiyoruz. Şimdi size ikinci sıramı göstereyim. Bak. Şu tepesinden değil. Şöyle ipimizi, tığımızı koyuyoruz. Böyle geçiriyoruz. Böyle 1 2 3 4 böyle bütün işlemi uygulayacaksınız. Yani 8 tane battığımızda 8 olmuyor, 7 oluyor. Şöyle geçiyoruz karşıya. 1 2 tığımızı böyle sık iğneyle karşıya geçiyoruz. Yelek, battaniye yapabilirsiniz. Güzel bir model. Kendiniz istediğiniz kalınlıkta bak. Şöyle güzel bir modelimiz oluyor. Şimdi daha iyi görünüyor. Şöyle güzel bir modelimiz oluyor. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu modeli sizin için hazırladım. Bu yeleğiniz ön tarafı, bu dikişli tarafı olabilir. Şuraya 3 sıra daha trabzan gidebilirsiniz. İsteğinize ve arzunuza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.